Duygusal ilişkilerde beş S dediğimiz beş tane S kavramı vardır. Ben bunlara altıncısını da ekledim. altı S diyorum. Bu altı S'in birincisi sevgi, ikincisi saygı, üçüncüsü sadakat, dördüncüsü sorumluluk, beşincisi sosyallik, altıncısı ise seks. Bu altı S'te altının olmasını ilişkilerde bekleriz. Seveceksin, sevdiğini hissettireceksin. Aynı zamanda karşıdaki kişiye saygı duyduğunu gösterip o saygıyı da ondan aldığını fark edeceksin. Sadakat yani güven duygusunu hem hissedeceksin hem de ona hissettireceksin. Sorumluluklarımızı evle ilgili, ilişkiyle ilgili, duygusal ihtiyaçlarımızla ilgili hissettireceğiz ve hissedeceğiz. Aynı şekilde sosyallik çok kıymetli ilişkilerde. Baş başa sosyalleşebildiğimiz gibi grupların içinde de sosyal anlamda uyumlu ve birbirimizden memnun olduğumuz bir ilişkimiz olacak ve seksüel anlamda da iki kişinin de memnun olduğu bir hayatları olacak. Bu altı S ilişkilerde kaçınılmaz gereksinimdir. Bunlardan birinde problem olduğunda diğerlerine de sirayet edip ilişkilerimizin zaman içinde aksamasına neden oluyor. Dolayısıyladır ki ilişkinizi gözden geçirip bu altı S'ten herhangi birinde problem varsa onları düzeltmek için üzerine eğilebilirsiniz.